Bugün sizlere mikropları ve zararlarını anlatacağım. Mikroplar... E...
Babişko, iyi çalıştın değil mi? İyi ezberledin mi?
Merak etme, dersime iyi çalıştım. Güzel bir konuşma olacak.
Zeytin, Zeytin nerede?
Hop! <laughs> Zeytin geliyor! Hop!
Aa,
Hoppa! Günaydın!
günaydın Zeytin.
Aa, limon ne bu hal? Süs püs, saç baş.
Sunuculuk yapacağım. Tabii ki süslenmem gerek. Her şey hazır. Değil mi Babişko?
Sen hiç merak etme.
Evet.
Bugün okulun en popüler kızı sen olacaksın.
Ya.
Popüler mi?
Aa, aa, aa!
<laughs> Popüler, sen.
Yapmasana Zeytin.
<laughs>
Hadi Babişko, gidelim artık.
Biraz sakin olur musun limoncuğum?
Endişelenme, her şey kontrol altında.
Ama ya bir şeyler ters giderse?
Ne ters gidebilir ki?
Ay!
Eyvah! Hıçkırık tuttu.
Geçer ama birazdan. Hıçkırıktan ne olur?
Geçmez. Benim hıçkırığım üç gün geçmez. Bir seferinde sıcak çorba kafama geçmişti.
Aa, bak onu ben de hatırlıyorum.
Bir seferinde de sevgililer gününde, bir seferinde de dondurma. Dondum.
Ay!
Ay!
Eyvah! Rezil olacağım bütün okula. Rezil olacağım. Bakıyorum çok eğleniyorsun Zeytin. Halbuki ben okula rezil olacağım.
Tamam, ben şimdi hallederim.
Sunucu sen misin? <laughs> Evet sunucuyum. Ne olmuş yani?
Çok komik.
Korkuyorum çıt çıt, çok korkuyorum.
Ne yapacağız Zeytin? Baksana, Babişko bile korkuyor artık.
Bence yeteri kadar korkmuyor. Hıçkırığı korku geçirir. Ve Babişko korkmalı.
Ha? Evet, Babişko korkmalı. Ay, ama çok da korkmamalı.
Ne yapmalı? Ne yapmalı?
Buldum, kostüm deposu.
Hı? Hı? Ay!
Ne yapacağız? Çıt çıt kızı bütün okula rezil edeceğim.
Bir sakin ol. Sen ezberlemeye devam et. Ben sana bir çay getireyim.
Aa, bu da nereden çıktı şimdi ya?
Hı?
Oo, neler oluyor?
<laughs>
Amanın yahu. Aa!
Hop.
Ha? Siz miydiniz yahu? Ben de korkudan küçük dilimi yutacaktım az daha.
Aa, Babişko'nun hıçkırığı gitmiş.
Hı? Ha, evet evet gitmiş.
<laughs> Yaşasın, yaşasın.
Harika!
<laughs> Korksun
Hıçkırık kesildi.
Korksun bizden hıçkırıklar.
bizden hıçkırıklar, korksun bizden tüm mikroplar.
Korksun bizden tüm mikroplar.
Bir dakika, bir dakika. Ne diyordu Zeytin? Hop hop mikrop, kop mikrop. Hop
Hop hop
Hop hop
hop mikrop, kop
mikrop, hop
mikrop, kop mikrop.
mikrop.
mikrop, hop hop mikrop.
Krop, mikrop. O eyvah. Oo.
Ha.
Aa.
Eyvah, geliyorlar. Mahvoldum ben. Ne yapacağım, ne yapacağım?
Sızlanmayı bırak limon. Ne o öyle prenses gibi?
Prenses mi? Buldum. Geçen seneki Prenses Canavara Karşı tiyatrosunu hatırlasana. <laughs>
Nasılım ama?
Çok korkunç oldun Zeytin. Babişko bu defa kesin korkacak. Hadi gidelim.
Ah sen ne komiksin Zeytin. Hıçkırık geçsin diye kılık değiştirip mikrop mu ol?
Ama ben canavarım. Mikrop değilim ki.
Basbayağı bir mikrop olmuşsun Zeytin. Üstelik de çok komik bir mikropsun. <laughs>
Ama ne yazık ki bu mikro da işe yaramadı.
Hmm.
Limonu rezil edeceğim okula. Kızıma layık olamayacağım.
Ama ama sen dünyanın en komik hıçkıran babişkosusun. Sen bir hıçkırdın mı bütün mikropları korkutursun.
Hey, hop hop mikrop, kop mikrop.
Buldum.
Ne yapacağız?
Sen de babişkoyla sahneye çıkıyorsun Zeytin.
Nasıl? Niye ki?
Sağ olun, sağ olun.
Bu akşam bizlere mikropları anlatmak üzere bir gönüllü sağlıkçı var aramızda. Şimdi alkışlarınızla konuşmacımız Babişko. Ve şimdi de karşınızda mikrobumuz Hıç.
Bugün sizlere ları anlatacağım. Lar bizleri hasta etmek için uygun zamanı kollarlar. Mikrobumuz vücuda girer ve sinsi sinsi dolaşır.
Hop hop mikrop hop mikrop. Ama bağışıklık sistemimizi güçlendirirsek, aşılarımızı zamanında olursak,
Oo. Hı? Hı hı.
hıçkı vücudumuzdan savurur atarız. Evet, gecemizin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Hoşça kalın. Hoşça kalın. <laughs>